Gerçekten. Gerçekten.
Giden sene bir daha gelindi, böyle çekildi. Otur at bir yerde.
Buranın oksijeni ve havasından dolayı görüyorsunuz işte yazın ortasında soba yakıyoruz. Mersin'de yanıyoruz şu anda, Mersin 40-45 derece ve nemi yüksek. Burada nemim yok ve aynı zamanda oksijeni fazla. Annem Mersin'de her gün hasta ama buraya geldiği zaman çok şükür hiçbir hastalığı kalmıyor.
Ben Şık Şabanlıyım. Ama uğrayacağım.
Herhalde pek sevmiyorsunuz.
Biz ortalama 15-20 senedir geliyor annemgil ama bizler ara ara geliyoruz. 10 gün, 15 gün kalıyoruz, gidiyoruz. Buradan memnun oluyorlar. Burada hastalıktan kurtulduklarını söylüyorlar. Onun için zaten biz teşvik ediyoruz gidin diye. Kışın Mersin'deyiz. Yazın ise burada geçiriyorlar. Bir 2,5 ay burada kalıyorlar.
19 yıldır geliyorum. Astım vardı bende. Daha önce pikniğe geldiğimde sıkıntısını çekiyordum 2 hafta falan. Ama sürekli kalınca o kayboldu şimdi. Erciyes'in gölgesi düşüyor buraya.
Soğuk oluyor.
Akşam olmadan yarım saat veya 45 dakika önce buraya gölge düşüyor. Akşam ezanı okunmadan sobayı yakıyor şöyle bir saat, 1,5 saat. İçerinin ortamı ısınıyor. Komşunun işini yapıyorduk. Bitirdik. Derece farkı çok. Mesela adam gölgede duramıyor şehirde veya bahçede. Buraya geldiği zaman güneşin altında sandalyeye atıp oturuyor. Yani rüzgarı hiç eksik olmuyor, serin havası.
Havası serin, benim şekerim var, hastalığım var. Ondan geliyorum. Evde yatamıyorum. Ayaklarım falan yanıyor. Burada olmuyor. Burada her yerde gez. Geziyor. Komşulara gidiyor. Komşular bize geliyor. Akşam oturmamız oluyor. Beraber. Oturuyor. Vakit geçiyor.